İlk Çağ Felsefesi, Doğa üzerine felsefe, Sokrates Öncesi Dönem. İlk Çağ felsefesi genel anlamda İsa'dan önce yedi yüzlerden başlayıp İsa'dan sonra beş yüzlere kadar olan dönemdeki felsefi gelişmeleri kapsamakta ve antik çağ felsefesi ile aynı anlamda kullanılmaktadır. Felsefe daha çok Doğu felsefesi olarak bilinen felsefelerde Mısır, Mezopotamya, İran, Çin ve Hint felsefelerinde şekillenmiş, antik çağ felsefesiyle bilinen anlamdaki felsefe geleneği başlamış olmaktadır. Buna göre ilk çağ felsefesi denildiğinde bütün bu felsefe gelenekleri ve süreçleri dahil olmaktadır. Bu anlamda felsefe tarihi İsa'dan önce on beşinci yüzyıl İran'ına kadar uzanmaktadır. Antik Yunan, Helen ve Roma felsefesinin belli bir dönemi bu anlamda Antik Çağ felsefesi ya da İlk Çağ felsefesi olarak adlandırılmaktadır. Neden İonya? E, tar, e, tarım yönünden verimlilik ve iklim Grek yazısı adı verilen Fenikelilerin e, Mısır'dan alarak geliştirdikleri bir alfabe, coğrafi konumları İyon Birliği'nin kurulmasıdır. on iki kıyı şehir devleti bir anlaşmayla birleştiler. İyonyalılar dönemlerindeki özgür ve halkın haklarını koruyan yönetimleri sayesinde baskı altında kalmadan bilim, ticaret vesaire şeylerle şeylere yönelmişlerdir. Bu yaptıkları şeylerle dönemlerinde gelişmiş bir devlet olmuş ve gelecekteki çoğu özgür devletin kurucusu olmuşlardır. E, halkı baskı altına almayan çok az sayıdaki ülkelerden biridir, ülkeden biridir. E, ayrıca halkın benimsediği din ve tanrı anlayışları antropomorfik bir yapıda, yani e, tanrılara insan özellikleri biçilmesi gibi bir yapıda olması, buna tepki olarak doğal bilimin gelişmesi, Hint ve Çin kültürü dışta bırakıldığında milattan önce altıncı yüzyılda başlayıp milattan sonra beşinci hatta altıncı yüzyılda ünlü Romalı İmparator Justinianus'un Yunan felsefesini temsil eden son okul olan Atina okulunu kapattığı beş yüz yirmi dokuz yılına kadar uzanan ilk çağ felsefesi veya antik çağ felsefe, Helenik felsefe ve Helenistik felsefe olarak ikiye ayrılır. Antik felsefenin ilk üç yüz yıllık dönemine tekabül eden dönemi onun en yoğun, en güçlü, en parlak dönemine karşılık gelir. Ee, çok daha uzun bir tarihi olan Helenistik felsefe ile kıyaslandığında hemen hemen bütünüyle ona karşıt özellikler sergiler. Buna göre antik dönem dini düşünceden kopuşla doğal olayların doğaüstü nedenler yerine yine doğal nedenlerle açıklanması gerektiği inancıyla başlarken Helenistik felsefe özellikle son dönemlerinde yeni Platoncu felsefede olduğu gibi dine yeniden yaklaşır ve mistik bir karakter kazanır. En seçkin temsilcileri arasında Sokrates, Platon ve Aristoteles gibi büyük filozofların bulunduğu ilk çağ felsefesinde Bilimle felsefe hep bir arada tutulmuş. Başlangıçta doğa felsefesi ön plandayken sonlara doğru pratik felsefe ağırlık kazanmıştır. İlk çağ felsefesi mitolojiden ya da çok tanrılı dinden kopuş ve doğal olayların yine doğal nedenlerle açıklanması gerektiği inancı ile başlamıştır. Çağın felsefesindeki genel özellikler. Ee, ilk döneminde Yunan felsefesi hemen hemen bütünüyle dış doğaya, cisimlerin dünyasına yönelmiş olan bir doğa felsefesidir. Bundan sonra insana karşı uyanan ilgi klasik dönemin geniş sistemlerine yol açmıştır. Bu sistemlerde Tanrı, insan ve doğa bir düşünce bağlantısı içinde kavranmak istenmiştir. Sistemli, bağımsız ve kişiseldir. İnanca ve sezgiye değil, akla dayalıdır. Mitolojiye, çok tanrıcılığa tepkiyi dile getirir. Görünüşün, çokluğun, ilişkilerin, oluşların ardındaki değişmez olanı arar. Buna da birlik adını verirler. Doğa üzerine felsefe, Sokrates öncesi dönem. Antik felsefenin doğa felsefesi veya prosokratik felsefe olarak sınıflanan bu ilk döneminde felsefe doğa ya da varlık felsefesi olarak belirmiştir. Başka bir deyişle felsefe ilk filozofların görüşlerinde bir varlık felsefesi, varlık üzerine sistematik bir düşünüm olarak ortaya çıkmıştır. Bizim bugün kendilerini naturalistler ya da fizikçiler olarak sınıfladığımız ilk doğa filozofları her şeyden önce bir görünüş gerçeklik ayrımı yapmış ve görünüşlerin ya da fenomenlerin gerisinde keyfilik ve gelişi güzelliğin değil de temel ve düzenli bir yapının var olduğuna inanmışlardır. Prosokratikler dış dünyaya baktıklarında bir çokluk gözlemişler ve bu çokluğun ancak ve ancak onun kendisinden çıktığı ya da türediği bir birliğe indirgenebildiği zaman anlaşılır hale gelebileceğini, dolayısıyla açıklanabileceğini düşünmüşlerdir. Çünkü tek tek bireysel varlıklardan meydana gelen bir çokluk onların gözünde anlaşılamaz ve açıklanamaz bir şeydir. Bundan dolayı ilk doğa filozofları arke problemi üzerinde yoğunlaşmışlardır. Dış dünyadaki varlıkların kendisinden doğduğu ilk maddeyi belirlemeye çalışmıştır. Onların deneysel imkanları yokluğunda e, varlık ya da doğa üzerine spekülatif yani kurgul felsefe, deney ve gözlemlere başvurmadan yapılmaya çalışılan bir düşünce faaliyeti geliştirmeleri oldukça önemli ve kayda değerdir. Prosokratikler e, kendi içinde dört döneme ya da okula ayrılırlar.
Bu dönem ya da okullardan birincisi monistik bir kozmoloji ya da bir madde metafiziği geliştiren İonya okuludur. İkincisi maddeden çok form üzerine duran ve bir sayı metafiziği geliştiren Pitagorasçı okul olarak karşımıza çıkar. İki karşıt bakış açısıyla temsil edilen iki ayrı gruptan meydana geldiği için bir okuldan ziyade dönem olarak karakterize etmek gerekir ki üçüncü dönem bir yanıyla Herakleitos'un, diğer yanıyla da Parmenides ve izleyicilerinin felsefesinden meydana geldiği Elea okuludur. Dördüncü dönem ise pluralist bir metafizik geliştirmiş olan Empedokles, Demokritos ve Anaxagoras gibi filozoflar bulunur. İonya Okulu, Miletos Okulu. Felsefe tarihinin ilk okul veya düşünce geleneğini oluşturan İyonyalı filozoflar Thales, Anaximandros ve Anaximenes olarak sıralanır. İonya veya Miletos okulu felsefenin ilk okulu olarak ortaya çıkarken Batı Anadolu kıyılarındaki İonya'da Antik Yunan felsefesinin ilk merkezi olarak seçkinleşir. Söz konusu üç filozof mit kaynaklı düşünceden kopuşu ve felsefi düşünüşe geçişi simgeler. Dünyayı açıklamanın biri doğaüstü güçlere gönderimle gerçekleşen mitik veya mitolojik, diğeri ise doğal nedenlere başvurmaktan meydana gelen doğal yol olmak üzere iki yolunun bulunduğunu kabul ettiğimizde Miletoslu doğa filozoflarının mitolojik açıklama tarzına alternatif bir açıklama tarzı getirmiş, geliştirmiş ve böylelikle felsefenin kendisini öne sürmesinin temsilcisi olmuş oldukları söylenebilir. İkinci olarak bu filozoflar herhangi bir çıkar, pratik amaç gözeterek değil de salt bilmek ya da anlamak için felsefe yapmışlardır. Ayrıca bu dönem filozofları monist filozoflar olarak sınıflanırlar. Bunun sebebi onların maddeyi evrendeki tek gerçeklik olarak görmeleri, yani dış dünyayı meydana getiren çokluğun gerisinde bir birlik aramaları ve madde söz konusu olduğunda da daha sonraki pluralistler gibi varlığın temeline birçok arke ya da maddi neden değil de tek bir madde yerleştirmeleridir. Thales, e, Sokrates öncesi dönemde Milattan önce altı yüz yirmi dört ve milattan önce beş yüz kırk altı yıllarında yaşamış olan Yunanlı filozoftur. Eski Yunan'ın yedi bilginlerinin, bilgelerinin ilki olduğu söylenilir. Birçok kişi tarafından felsefe ve bilimin kurucusu olarak düşünülür. Elimize ulaşmış hiçbir metni yoktur. Lidyalılar ve Medes arasındaki savaşı altıncı yılında Thales'in önceden tahmin ettiği güneş tutulması. Thales bu olayın ardından doğayı incelemeye başlamış ve doğa felsefesiyle ilgilenen ilk İonya okulunu kurmuştur. Doğa üzerine ilk Thales konuşmuştur ve ileride özellikle kendisinden sonraki düşünürler için çok büyük bir önem taşıyacaktır. Thales özellikle başlangıcı ve sonu olmayan bir tanrı kavramından söz etmiştir. Ona göre tanrı iyi ve adildir. Dolayısıyla İnsanları da öyle olması, insanların da öyle olmasını istemektedir. Her şeyin tanrılarla dolu olduğuna inanmıştır. Ona göre dünyada tanrısal olmayan hiçbir şey yoktur. Tanrısal gücü mıknatıs taşındaki çekme kuvveti gibi bir hayat gücü, ruh olarak yorumlamıştır. Kimileri ruhun ölümsüz olduğunu söyleyen ilk kişinin o olduğunu, Thales olduğunu düşünürler. Thales maddenin ilk öğesi yani arke olarak suyu ileri sürmüştür. Su ilk öğe olduğundan dolayı toprağın suyun üzerinde bulunduğunu ve dünyanın su tarafından taşındığını söylemiştir. Ee, Thales görünüş, gerçeklik, çokluk, birlik ayrımı yaparak varlığa önce gelip sonra giden, sürekli değişme halindeki şeylerin ya da fenomenlerin gerçek olamayacağı sonucuna varmıştı. Başka bir deyişle neyin gerçekten var olduğu sorusunu yanıtlamanın yegane yolu onun gözünde birlik ile çokluk ya da görünüş ile gerçeklik arasındaki ilişkiyi doyurucu bir biçimde ifade edebilmekten geçmekteydi. O buna göre gözle görünen bireysel varlıkların ve değişmelerin oluşturduğu kaosun, çokluğun gerisinde akılla anlaşılabilir, kalıcı ve sürekli bir gerçekliğin var olduğuna inanmıştı. Thales, çocukluğun kendisinden, e, çokluğun kendisinden türediği, e, çeşitliliğin gerisindeki bu birliğin su olduğunu öne sürmekteydi. Anaximandros, İlk filozoflardan ikincisi Anaximandros'tur. Thales'ten sonraki kuşakta ve onun öğrencisi olduğu bilinmektedir. Güneş saatini bulduğu, ilk haritayı çizdiği söylenir. Ee, Doğa Üzerine adlı denemesi bu alanda kaleme alınmış ilk deneme olarak bilinmektedir. Anaximandros da Thales gibi arke sorunu üzerinde durmuştur. O da var olanların kökeninin, ana maddenin ne olduğunu araştırmıştır. Ona göre ilk maddenin sonsuz, tükenmez olması gerekir. Çünkü ilk madde e, sonsuz yaratmasında sınırsız ve tükenmez olduğunu gösteriyor. Sonsuz kavramını ilk olarak açıkça belirleyip bunu maddeye yükleyen Anaximandros olmuştur. Thales ilk maddeyi su ile, yani belli olan ve bilinen bir madde ile sınırlandırmıştı. Anaximandros'a göre ise bunu yapamayız çünkü her belli, belirli şey sonlu ve sınırlıdır. Yani karşıtı ile sınırlanmıştır. Sıcak, e, sıcak soğuk ile, sıvı olan da katı olanla, aydınlık karanlıkla sınırlanmıştır. İki temel sorusu vardır. Evrenin ana maddesi nedir? Bu ana maddeden evren nasıl meydana gelmiştir? Anaximandros için evrenin ana maddesi apeiron'dur. Apeiron sınırsız, belirsiz demektir. Apeiron mekanca sınırsız ve her türlü nesnenin içinde kaynaşmış bulunan tükenmez bir kaynaktır. Diğer bir özelliği belirsiz olmasıdır. Yani algımıza konu olmayacak kadar niteliksizdir. Anaximandros apeiron kavramıyla nesnelerin görünüşleri ile gerçekleri arasında bir ayrım ortaya koymuş olur. Yine bu görüşle algı dünyasının ötesinde bir takım varlıkların olduğunu kabul eder. Bu Platon'un idealarına giden yoldur. Bu yolu Anaximandros'un Apeiron'u açmıştır. Anaximandros'un en önemli özelliği evreni saf akla dayandırarak açıklamaya çalışma çabasıdır. Ortaya koyduğu en büyük problem belirsiz bir nesneden belirli olana nasıl geçildiği, geçildiğidir. Anaximandros arke kavramıyla duygusal e, verimli olanı aşarak hedefi belli olan bir yönde metafizik bir kavrama doğru ilk adımı atmaktadır. Anaximenes, Milet Okulu'nun bu ilk doğa felsefesi çığırının üçüncü ve sonuncu düşünürü olarak Anaximenes gösterilir. Anaximandros'un öğrencisidir. Anaximenes de arke sorunu üzerinde durur. O da Anaximandros gibi ana maddenin bu varlık temelinin birlikli ve sonsuz olması gerektiğini söyler. Ama o bu sonsuz şeyi e, Thales gibi belirli bir şeyle bir tutar. Ona göre ilk madde havadır. E, hava sonsuz bir hava denizi olarak evreni kuşatır e, ve yerde bu hava denizinde düz bir tepsi gibi yüzer. Anaximenes'in öğrettiğine göre hava yoğunlaşma ve gevşemesiyle çeşitli nesnelere dönüşür.
Bulutlardan su, sudan toprak, yüksek bir yoğunlaşma derecesinde de taşlar meydana gelir. Böylece ateş, sıvı, sıvı ve katı maddenin e, bu üç ana biçimi özü bakımından hep kendisiyle aynı kalan tek bir ana maddenin çeşitli yoğunlaşma ve gevşeme evrelerinden başka bir şey değildir. Anaksimenes'in iki anlayışı var ki felsefeye iki yön, iki yeni görüş olarak girip yerleşmiştir. Birincisi, hava, soluk olan ruhumuz e, bizi nasıl ayakta tutuyorsa bunun gibi bütün evreni de e, soluk ve hava sarıp tutar. Nasıl hava soluk olan ruh insanın vücudunu cansız bir madde olarak dağılmaktan koruyorsa bunun gibi hava da evrenin bütününü onun onun düzenini ayakta tutar. Hava canlı, canlandıran şey, etkin olan bir ilkedir. Anaksimenes ana maddenin canlı olması gerektiğini düşünmekle madde kavramının belirlenmesine doğru önemli bir adım atmış oluyordu. Pitagorasçı okula geldik. İlk çağ Yunan felsefesinin ikinci okulu teolojik, bilimsel ve felsefi görüşleriyle seçkinleşmiş olan Pitagorasçı okuldur. Milattan önce altıncı yüzyılın ikinci yarısında Güney İtalya'da e, Kroton'da Pitagoras tarafından kurulmuş olan okul, İlk çağ Yunan felsefesinde İonya'da kurulmuş olan Doğu geleneği karşısında Batı geleneğini temsil eder. Pitagorasçı okulun İonya okulundan önemli bir farkı Pitagorasçı gelenek içinde yer alan filozofların sadece bir felsefe okulundan ziyade politik bir örgüt ya da cemaat meydana getirmiş olmalarıdır. Pitagorasçı okulun ikinci önemli özelliği burada felsefeyi doğuran, felsefeyi, düşünceyi yaratan motifin değişmesi, felsefi düşünceyi oluşturan motifin değişmesidir. Buna göre İonya'da filozoflar felsefe ile felsefenin e, bizatihi kendisi için uğraşır. Salt anlamak ve bilmek amacıyla felsefe yaparlarken başka bir deyişle doğuda felsefenin temelinde salt teorik kaygı ya da ilgiler bulunurken Pitagorasçılar felsefe ile salt pratik amaçlarla uğraşmışlardır. Ee, Burada amaç anlamak ya da öğrenmekten ziyade arınmak, bilgi yoluyla saflaşarak evren ruhuyla birleşmek olmuştur. Pitagorasçılarda üçüncü olarak madde yerine form, nitelik yerine nicelik, fizik yerine de matematik ön plana çıkmış olduğunu söyleyebiliriz. Pitagorasçılar gerçekliğin çok farklı yön ve görünümlerini anlamanın anahtarının sayı, oran ve dolayısıyla matematik olduğu kavrayışıyla Batı felsefesi için de Platon'la güçlenip matematiksel düşünme geleneğinin başlatıcısı olan filozoflardır. Pisagoras Doğum yeri olan Sisam adasından milattan önce beş yüz yirmi dokuzda Güney İtalya'ya, e, Krotona'ya göç etmiştir. Okulu Mısır ve Babil kahinleri, ezoterizm e, İnisiye Delft'te, Mısır'ın e, Teb ve Memphis kentlerinde okula dinleyicilik ile başlanıyor. Başarılı olunursa matematikçiliğe geçiliyordu. Okul aynı zamanda dini bir topluluk ve e, o zamanın politikasına oldukça egemendir. Ayrıca Pisagor dünyanın e, yuvarlak olduğunu keşfeden ilk kişi olduğu söylenir. Pisagor dünyanın güneş etrafında döndüğünü ileri sürdüğü zaman oldukça sert tepkiyle karşılaşmıştır. Heraklitos Elea Okulu. Okulu temel alan bir sınıflamadan ziyade bir probleme dayandırılan bu üçüncü dönem bir okulun temsilcisi olarak değil de bireysel bir filozof olarak ortaya çıkan Heraklitos ile onun karşısında yer alan Elea Okulu filozoflarından yani ünlü Parmenides'e ek olarak Zenon Melissos gibi filozoflardan meydana gelir. İki gruba göre de gerek İyon, İyonyalılar gerekse Pitagorasçılar e, daha ziyade çokluğun gerisindeki birliğe yönelmiş oldukları için gerçeklikteki değişme olgusunu açıklayamamış, bu olgunun hesabını gereği gibi verememişlerdir. Ancak e, onlar gerçekliğin kendisinden meydana geldiği kalıcı ve değişmez öğe ile varlıktaki değişme olgusunu hiçbir şekilde uzlaştıramamışlardı. İşte bu çerçeve içinde değerlendirilmek durumunda olan Heraklitos ve Parmenides değişme problemi üzerinde yoğunlaşarak evrendeki değişme olgusunu açıklamaya, kalıcılık ve süreklilik gerçeğiyle değişme gerçeğini uzlaştırmaya çalışmışlardır. Görüşleri birbirine taban tabana zıt olan bu iki filozof ya da e, okulu aynı başlık altında birleştiren ilk ve en önemli husus değişim hususunda geliştirim, geliştirmiş oldukları felsefedir. Herakleitos'un rasyonalizmi Elea Okulu filozoflarından çok daha ileri bir düzeye taşır, e, taşınır. Parmenides ve izleyicileri varlık problemini tümden gelimsel bir akıl yürütme süreciyle ele alırken doğaya ilişkin ampirik ya da gözleme dayalı araştırmanın kaydedebileceği bir ilerlemenin bir yanılsama olduğu sonucuna varmışlardı. Heraklitos e, denilince aklımıza e, bazı şeyler gelir herhalde. E, işte her şey akar veya bir nehirde iki kere yıkanılmaz gibi.
Panta Rhei sloganı yani. Ee, başlayalım. Herakletios Anadolu'da Efes'te yaşamıştır. Batı felsefe tarihinde dinamik bir felsefi sistem ortaya koyan ilk kişidir. Heraklitos e, doğadaki her şeyin sürekli değişim içinde olduğunu öne sürmüştür. Doğanın bilgisi için bu değişimi gözlemek e, gerekmekteydi. Felsefe tarihinde Heraklitios'un genellikle değişmez bir ilkeden söz etmediği, ünlü bir nehirde e, iki kere yıkanılmaz deyişi gibi fragmanlarından bazı parçalar kullanılarak iddia edilmiş olmasına karşın Heraklitios'un her şeyde bulunan düzenleyici bir ilkeden söz etmektedir ki bu ilke logos'tur. Heraklitios aklın yol göstericiliği olmazsa gözlerin ve kulakların kötü tanıklar olduğunu öne sürerek rasyonalizmin savunuculuğunu yapmıştır. Çok şey bilmeye, ansiklopedik bir bilgiye karşı çıkmış, sadece çok şey bilmenin akıllı olmayı öğretmediğini söylemiştir. Heraklitios'un metafiziğinin en önemli tezi hiç kuşku yok ki çatışma ve savaşın her şeyin babası olduğu düşüncesidir. Ona göre karşıtların savaşı varlık ya da oluşun tek ve ön, en önemli koşuludur. Zira bu savaş olmasaydı hiçbir şey var olmayacaktı. Bundan dolayı varlıkların doğuş ya da varlığa gelişi birbirlerine karşıt olan ve dolayısıyla birbirlerini varlıkta tutan karşıtların çatışmasına bağlıdır. Heraklitios kendisinden önceki filozofların boşu boşuna evrende kalıcılık ve süreklilik aradıklarını, oysa evrende kalıcılık bulunmayıp mutlak bir değişmenin söz konusu olduğunu öne sürmüştür. Heraklitios'ta yeni olan taraf evrenin birdenbire bir oluş ve yok oluş olgusu olarak görülmesidir. Milet okuluna göre, yani İonya okuluna göre evrenin evren özü somut olan bir şeydir. Sudan ya da havadan yapılmıştır. Her şeyin özünde bu maddeler bulunur. Heraklitios ise ateşi ana madde yapmakla varlıkların özde bir madde değil bir olgu olduğuna dikkat çekmiştir. Evren durmadan akan bir süreçtir. Başı sonu olmayan bir değişmedir. Hiç durmayan, bu değişme içinde kalan, sürüp giden hiçbir şey yoktur. Panta rhei, her şey akar. Bu onun ana görüşüdür. İşte ateşin ilk madde arke olduğu düşüncesine de Heraklitios buradan varmaktadır. Yani Heraklitios'un arkesi e, ateş. Parmenides Heraklitos'un tam karşıtı olan bir filozof. Parmenides doğa filozoflarından sayılmakla birlikte Antik Yunan felsefesinde rasyonalizm geleneğinin ilk filozoflarından birisidir. Parmenides'e göre evrende değişen hiçbir şey yoktur. Gerçeklik yani e, varlık mutlak anlamda birdir, kalıcıdır, süreklidir, yaratılmamıştır, yok edilemez, ezeli ve ebedidir. Onda hareket ve değişme yoktur. Onun birci görüşü bir takım mantıksal çıkarsamalarla evrende değişimin olmadığını kanıtlamaya çalışır. Gerçeklik ebedi ve değişmez olan, yaratılmamış ve yok edilemez olan, sürekli ve kalıcı olan birdir. Varlık e, parçalı değil bir bütündür. Hareket ve değişim söz konusu değildir. Zenon, Kıbrıslı Zenon Site Okulu'nun kurucusudur. Ona göre gerçek olan her şey maddidir. Fakat evren pasif bir maddeden oluşmamıştır. Değişen bir yapısı olan, düzenli, bütün olan evrendeki pasif maddeden başka doğadaki düzenleyici aktif öğeyi temsil eden bir güç daha vardır. Bu aktif güç maddeden farklı değildir ancak maddenin değişik bir görünümüdür. O hava akıntısı ya da nefes gibi e, sürekli olarak hareket eden ince bir şeydir. Zenon e, bu gücün ateş olduğunu söyler. Ona göre bu ateş var olan her şeye yayılır. Bu maddi ateşin en temel özelliği akıldır. E, bu ateş evrendeki en yüksek varlık türüdür. Zenon'a göre Tanrı her şeydir. Yani e, Tanrı bireyleri birbirleriyle birleştiren ateş ya da sıcak nefestir. Tanrı'nın ateş ya da rasyonel bir güç olduğunu söylemek, doğaya aklın ve akıl ilkesinin egemen olduğunu söylemekten başka bir şey değildir. Madde kendisinde bulunan bu akıl ilkesine göre davranır. Geldik pluralist filozoflara. E, pluralist filozoflar Empedokles, e, Anaxagoras ve Atomcu Demokritos'tur. E, onların pluralizmi ifadesini e, bu filozofların kendilerinden önce yaşamış filozoflardan, e, filozofların monizminden, yani varlığın temeline tek bir arke koyan yaklaşımlarından farklı olarak ikiden fazla arkeye yönelmelerinde bulur. Pluralizm kendisini Empedokles'te kendisinden doğduğu dört kök madde ile, e, Anaxagoras'ta sonsuz sayıda tohum, e, atomcu okulda ise sonsuz sayıda atomla gösterir. Pluralistler eleacı terimlerle tanımladıkları çok sayıda temel arke ya da varlığın varoluşunu öne sürüp e, bunları gerçeklik olarak tanımladıktan sonra bütün bir çokluk ya da görünüşler dünyasını söz konusu çoğul gerçek, e, gerçeklikler, gerçekliklerle açıklamıştır.
açıklamışlardır. E, pluralist filozoflar Parmenides'in değişmeyi inkar eden güçlü felsefi, felsefi argümanlarıyla Heraklitos'un veya sağduyunun değişmeyi dış dünyanın en temel ve açık olgusu olarak değerlendiren bakışı arasında bir uzlaşmaya gitmek zorunda kalmışlardır. Buna göre Parmenides'in varlıkla ilgili hemen tüm önerme ya da görüşlerini kabul ederler. Varlık basit olup ezeli ve ebedidir, yani yaratılmamıştır, yok edilemezdir. Bu anlamda varlık hiçbir şekilde değişmez. Pluralistler işte bir yandan varlıkla ilgili bu tezleri tasdik ederken diğer yandan da değişmeyi apaçık bir olgu olarak kabul ederler ve bu e, uzlaşmayı pluralist bir hipotezle ifade ederler. Buna göre dış dünyadaki değişme kendileri basit, e, ezeli ve ebedi değişmez olan ilk madde ya da öğelerin değişik oranlarda bir araya gelerek kompleks cisimleri meydana getirişiyle açıklanır. Pluralist filozofların önemli bir diğer yeniliği de onların ilk kez olarak dış dünyaya ilişkin açıklamada fail nedenin ya da fail nedenli açıklamanın önemini fark etmelerinden kaynaklanır. Başka bir deyişle fail nedenli açıklamanın önemini vurgulayan Empedokles ve Anaxagoras gibi filozoflar ilk doğa filozoflarının kendi hareketini kendisinin açıklayacağı canlı bir madde anlayışına karşı çıkıp ezeli fakat cansız maddeyi harekete geçirecek bir dış güç arayışı içinde gir, dış güç arayışı içine girmişlerdir. Söz konusu fail güç Empedokles ve Anaxagoras'ta var olanlara ya da maddeye içkin değil de aşkın, kendisi için de maddi değil de tinsel bir güç olarak tasarlanmıştır. Bu düşünce daha çok insanla ilgilenen yeni bir felsefi yapılanmanın geçiş dönemine işaret etmektedir. Böylelikle bu videoya dair söyleyeceklerimiz bu kadar. İnşallah diğer videoda Sokrates'ten, sofistlerden bahsedeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.